Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala resulina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli izleyiciler, muhakemat okumalarına devam ediyoruz. Unsurul Akide demişti. Üçüncü makalede e, vehim ve tembih diye bir bölüm var. Oraya e, geldik. E, ne diyor e, orada? E, vehim ve tembih. Eğer sual etsen nedir şu tabiat ki daima onunla tıntın ediyorlar? Nedir şu kavanin ve kuvva ki daima onlar ile mütedemdimdirler? Evet, yani e, birilerinin, özellikle inkarcıların, ateistlerin, İslam düşmanlarının e, sürekli tıntın ettikleri, yani e, tekrar ettikleri, sürekli e, onun işte e, bir şekilde tartışmasını e, yaptıkları şu kavanin ve kuvva, kanunlar, kuvvetler, işte e, ne diyoruz? E, yer çekimi kuvveti veya kanunu vesaire. E, nedir ki bunlar? Sürekli bunlarla tım tım ediyorlar. Mütedemdim ne demek? Sürekli bunlarla vızıltı çıkarıyorlar. Sürekli bunların e, işte peşindeler. E, cevap vereceğiz ki alemi şehadet denilen cesedi hilkatin anasır ve azasının efallerini intizam ve rapt altına alan e, şeriat-ı fıtriye-i ilahiye vardır. İşte şu şeriat-ı fıtriyedir ki tabiat veya matbaa-i ilahiye ile müsemmadır. Evet, alemi şehadet yani görünen maddi e, alem ve cesedi e, hilkat. Bu aleme e, Üstad e, cesedi hilkat yani bir, bir anlamda yaratılış e, bedeni gibi, yaratılış alemi gibi. İşte anasır ve azasının ve efallerinin, yani bu kainattaki e, bütün unsurlar, elementler, ana anasır deyince e, hani e, evvela ateş, toprak, su, hava anlaşılıyor. Sonra e, işte diğer elementler, demir, bakır neyse, bütün bunların azasının ve efallerinin, yani bu kainatta ne kadar değişik varlık varsa, o varlıkların işte kısımları varsa veya fiilleri yani özellikleri varsa, bütün bunlarını bunları intizam ve rapt altına alan, yani bir düzene koyan, düzen içerisinde devam ettiren, birbiriyle alakalı kılan, yani insanı bitkiyle, bitkiyi hayvanla veya insanı hayvanla veya insanı maddeyle veya canlıyı güneşle, suyla, neyse hepsini birbiriyle alakalı bir şekilde bağlayan, birbiriyle uyumlu halde var eden şeriat-ı fıtriye-i ilahiye. Evet, bütün bunlara aslında biz kanun yerine ne demeliyiz diyor? Şeriat-ı fıtriye-i ilahiye. İlahi fıtri şeriat. Hani şeriat ikiye e, ayrılıyor ya, bir E, irade sıfatından gelen şeriat ki biz buna işte Kur'an ve sünnetteki bütün e, e, emir ve yasakları e, dahil ediyoruz. Yani helal ve haramlar dediğimiz veya Allahu Teala'nın uygulanmasını emrettiği hususlar. Buna irade sıfatından gelen şeriat, bir de kelam sıfatından gelen şeriat ki bu da kainattaki işte bütün o yasalar, e, sünnetullah da e, denilen, e, işte e, üstadın daha değişik tabirlerle de söylediği e, o fıtri yasalar. İşte e, bunlara tabiat veya e, matbaa-i ilahiye denmiş. Evet, tabiat veya matbaa-i ilahiye. Matbaa-i ilahiye, ilahi matbaa e, diyor. Matbaada hani e, kitap basılır, dergi, gazete e, basılır vesaire. E, ama matbaanın kendisi bunları yazan değildir. E, yani matbaa sadece yazılan e, işte bir eseri e, kağıda e, dönüştürür. Matbaa. Yoksa e, onu yazmak e, e, yani onun için muhaldir, imkansızdır yani. Matbaa o iş için değildir. E, dolayısıyla bu tabiat bir matbaadır. Yani tabiatı ister biz toprak olarak düşünelim veya tabiattaki diğer parçalar, yani canlı cansız varlıklar olarak düşünelim. Bunların kendileri e, ancak bir matbaa gibidirler. Yazmıyorlar, yapmıyorlar ama onlar üzerinden e, baskıya sunuluyor. Onlar üzerinden işte bir şeye dönüştürülüyor. E, ki Üstad bunu e, birçok risalede farklı şekillerde ele e, almıştı. E, hani çok uzatmayalım ki yeri geldiği zaman oraları da okuyoruz. Ne diyor? Evet, tabiat hilkat-ı kainatta cari olan e, kavanini itibariyesinin mecmu ve muhassalasından ibarettir. İşte kuvva dedikleri şey her biri şu şeriatın birer hükmüdür. Ve kavanin dedikleri şey her biri şu şeriatın birer e, meselesidir. Evet, yani aslında e, fizik, kimya, biyoloji, astronomi, jeoloji veya diğer e, hangi tür e, bilimleri sayarsak sayalım, bunların hepsi şeriat-ı fıtriye-i ilahiye ve bunların da hükümleri var. E, nasıl ki normal hani e, bildiğimiz şeriat-ı garranın işte ne tür hükümleri var? E, işte ceza gibi hükümleri var. E, muamelat gibi, miras gibi veya evlilik yani nikah gibi, yani birçok farklı konuda hükümleri var. Dolayısıyla şeriat-ı fıtriyenin de e, işte ne gibi hükümleri var? Yani toprakla ilgili, denizle ilgili, e, efendim e, işte havayla e, ilgili, dünya ile ilgili, güneşle ilgili e, veya e, hayvanlarla ilgili, bitkilerle ilgili, insanlarla ilgili bir sürü hükmü var. E, yani e, işte düşünün ki insanın e, bir takım gıdalara ihtiyacı var beslenmesi için, protein gibi.
E, karbonhidrat gibi, e, işte vitamin gibi. E, bu nedir? Şeriat-ı fıtriyenin bir hükmüdür. Bir hükmüdür. Mesela arıların bal yapması şeriat-ı fıtriyenin bir e, hükmüdür. E, işte sunun yüz derecede kaynaması şeriat-ı fıtriyenin bir hükmüdür. Bir hükmüdür. Veya sodyumla klorun bir araya gelip tuzu oluşturması, tuz dediğimiz maddeyi oluşturması, bu şeriat-ı fıtriyenin bir hükmüdür. Yani niye başka madde değil de bu madde? İyi de bu şeriatı koyan öyle takdir etmiş, öyle hükmetmiş yani. Dolayısıyla kavanin dedikleri şey işte o fıtri şeriatın birer meselesidir. E, fakat o şeriattaki ahkamın istimrarına istinaden e, hem de hayali hakikat suretinde gören ve gösteren nüfusun istidatları bir zemini şuhe, e, şure müheyya etmesiyle. Evet, tabiattaki o e, yani şeriattaki, tabiattaki o şeriatın ahkamının sürekliliği. Yani sürekli güneşin doğması, sürekli denizin buharlaşması, sürekli yağmurun yağması, sürekli işte bir takım e, canlıların yumurtadan e, çıkması, sürekli sürekli sürekli, yani bunların sürekliliğine dayanarak hayali hakikat suretinde gören ve gösteren. Yani işte bu e, bitki, e, mesela karpuz, işte topraktan e, çıkıyor e, ve e, burada biyolojinin bir takım e, kanunları var. E, mitoz bölünme var, mayoz bölünme var. E, efendim burada fotosentez kanunu var. Var da var. E, peki iyi, bu kanunlar var da şimdi bu kanunlar e, nasıl böyle bir şey ortaya çıkartmış? E, burada bu sefer e, ne yapıyor? Hayali hakikat suretinde gösteriyor. Yani sanki toprak böyle uğraşıyor, bir şeyler yapıyor veya o bitki bir şeyler yapıyor. İşte bu tür özellikler bir zemin-i şure, yani çorak, verimsiz bir toprak. Yani ne için? Hakikat için. Yani buradan hakikat çıkmıyor. Buradan doğru bir netice çıkmıyor. İşte bunu hazırlamasıyla e, vehmi hayal tasallut ederek tazyik edip şu tabiat-ı hevaiye tavazu ve tecessüm edip mevcudu harici ve hayalden misal suretine girmiştir. Evet, şunun gibi vehmin çok hileleri vardır. Şimdi vehim hayal tasallut ediyor. Yani insanın e, böyle aklı selim düşünmesini engelliyor. Evhamlar, kuruntular. Acaba bu nasıl olacak ki filan. E, sürekli o şüpheler akla tasallut ediyor. Yani akla bir baskı kuruyor. Doğru muhakeme yapmasına engel oluyor, hücum ediyor, tazyik ediyor. Ve şu tabiat-ı hevaiye, yani elle tutulur bir şey olmadığı halde, göz, gö, yani gözle e, görünen bir, e, somut bir şey olmadığı halde tavazu ve tecessüm edip, yani sanki maddi bir e, işte e, yer edinip bir e, cisim haline e, dönüşüyor ve mevcudu harici oluyor. Mevcudu harici oluyor. Yani hariçte bir varlık gibi oluyor ve hayalden misal suretine giriyor. Yani aslı olmadığı halde e, bir görüntüye dönüşmeye başlıyor. Neyle? İşte o e, sürekli olduğu için. Yani e, düşünün ki sürekli topraktan işte karpuz meyvesi e, çıkıyor ve bu sürekli ortada olduğu için bu sefer e, ne deniyor? Ya bunu acaba e, işte bitkinin kendisi, hani bitkinin, bu tohumun kendisi, bu otun kendisi işte yapıyor filan gibi düşünüyor. Bir süre sonra buna böyle e, sanki gerçekmiş gibi bakmaya başlıyor. Bunun çok hileleri vardır diyor. İşaret, şu tabiat ve kuvay-ı umumiye tesmiye ettikleri emirler katiyen aklı ikna edecek ve fikre kendini beğendirecek ve nazar hakikat ona ünsiyet edecek hiçbir mülayemet ve münasebet yok iken. Şimdi cümle biraz uzun. Ee, diyor ki e, tabiat ve kuvay-ı umumiye dedikleri e, işler normalde e, aklı ikna edecek e, şeyde değiller. E, yani e, işte fotosentez, yani güneş ışıklarıyla bu e, bitki topraktan aldığı e, gıdalarla, efendim suyla filan e, işte bu to- karpuzu meydana getiriyor gibi. Yani böyle bu tür yaklaşımlar aklı ikna etmiyor. Yani bunu şimdi tohum mu yaptı? Yani bunu toprak mı yaptı? Çok böyle e, fikir bu burada e, fikir bu, bunu, bunu beğenmiyor. Veya nazar hakikat buna alışamıyor. Yani böyle bir şey nasıl olabilir? E, veya e, düşünün ki e, sürekli dünyanın dönmesi, yani bunu dünya mı yapıyor? Veya işte bu adına ne kanunu diyorsunuz? E, işte e, güneşin çekim kanunu, e, işte e, manyetik kanun, neyse, yani bunu, bunu bunlar mı yapıyor da bu kadar e, kusursuz, bu kadar düzenli veya bunu bunlar mı ayarlamışlar? Kendileri mi koymuşlar bu kanunları filan? Ve buna e, akıl bir türlü ne yapmıyor? Ünsiyet etmiyor. E, peki or, do, dolayısıyla ortada bir mülayemet yok. Yani bir uygunluk yok. Bir münasebet yok. Bir alaka yok. Ve e, şu kainata illet ve mastar olmaya kabiliyeti mefkud iken e, mahza saniden tegaffül ve intizamın ilacından tevellüt eden yalnız ısrar ile e, bu suyu, e, bu hidrojen, bu oksijen kendi başına yapmış olamaz. Buna bunlar kaynaklık edemezler. Veya bu tohumu e, bu toprak filizlendiremez. Buna bu hayatı bu veremez. E, veya bu özellikleri bunlar oluşturmuş olamaz. E, yani olamayacakken e, sırf diyor saniden tegaffül ile, Yani Allahu Teala'yı görmezden gelerek, yani sanki e, e, sırf e, ondan uzaklığı, e, onu tanımama e, isteği, iradesi yüzünden e, e, intizamın ilcaından, yani e, ama çok muazzam da bir e, düzen var. E, bu bu e, düzenin işte o e, ilcaından, yani e, zorlamasından tevellüt eden yalnız ısrar ile, yani o mecburiyet ile e, velehresan ukul olan kudretin asarını e, şu matbaa misal olan tabiatın sanatından e, görmek, tabiatı mistar iken mastar tahayyül etmek. Şimdi velehresan ukul neydi? Akılları hayrette e, bırakan, akılları hayrette bırakan kudretin asarını, o kudretin mükemmel eserlerini neyden görmek? Matbaa hükmündeki, e, matbaa gibi olan e, tabiattan görmek. İşte överken onu övmek. Mesela e, işte arıdan bahsederken ya ne kadar mükemmel yapıyor balı filan demek. Veya işte bir e, hücreyi incelerken ya şunun içerisindeki e, işte e, neye bakın, kromozomlara e, bakın, işte D N A'sına bakın ne kadar mükemmel deyip sanki o mükemmelliği ona vermek. Yani manayı ismiyle bakmak, manayı harfiyle değil de manayı ismiyle bakmak. Yani e, onu sanki haşa o mükemmellikte o e, gücü, o kudreti bizzat o varlığın kendisi yapıyor, kendisi gösteriyor, kendisindendir kendi, e, ke, e, demek. İyi de bunun aklı yok, bunun iradesi yok. Yani e, düşünün ki bir e, işte şeftali ağacı, şeftali ağacı eğer o meyveyi o yapıyorsa e, yani o zaman o şeftali ağacının ilmi olması lazım, kudreti olması lazım, e, başka iradesi e, olması lazım. Yani pe, e, peki bu mümkün değil. E, işte diyor bunu böyle yapmak, böyle görmek, tabiatı mistar iken mastar tahayyül etmek. Tabiat ancak nedir? Matbaa dedi ya az önce, mistardır. E, mastar değil. Yani tabiat bir ölçü, cetvel gibidir, şablon gibidir. E, ama mastar değildir. Yani işin faili değildir, sahibi değildir, hakimi değildir, yapıcısı, e, bina edicisi, üreticisi yani değildir. Sadece kalıptır yani, o kalıba dökülüyor. E, evet, bu, e, mastar tahayyül etmek e, lazım-ı eammın vücuduyla Melzumu ehassın vücudunu intaca çalışan akim bir kıyasın neticesidir. Evet, şu kıyası akim dalalet ve hayret vadilerine çok yolları açmıştır diyor. Lazımı eam bir de melzumu ehas dedi. Şimdi e, birbirinden ayrılmayan iki şeyden ayrılmaya engel olana lazım denir. E, matbaa ve kitap gibi. E, burada e, kitap için e, ne lazımdır? E, matbaa lazımdır. Kitap için matbaa lazımdır. E, peki burada melzumu ehas dedi. Melzumu ehas da birbirinden e, ayrılmayan iki şeyden ayrılmaya engel olunan şeye melzum denir. Matbaa ve kitap gibi kitap melzumdur. Şimdi bu ayrıntıyı hatırlayalım, tekrar okuyalım. Lazımı eamın vücuduyla e, yani kendisinden e, ayrılması e, işte mümkün olmayan e, o özelliğin varlığıyla melzumu ehasın vücudunu, yani e, o kendisinden e, ayrılsa bile e, asla olamayacak olan şeyin varlığını netice vermeye e, çalışan. E şimdi e, bunu e, örneklememiz e, lazım. Şimdi Allahu Teala vacibül vücud. Şimdi onun e, kudret diye bir sıfatı var. O kudret sıfatı ondan ayrılamaz. E, ayrılamaz. Peki bu varlık aleminde kudretiyle yarattığı eserler, kudretiyle yarattığı eserler. E, eğer e, bu e, diyelim ki gördüğümüz göz önündeki her şey için bir kudret gerekiyor mu? Bir güç gerekiyor mu? Gerekiyor. Peki bu güç ancak ve ancak kimde vardır? E, ancak ve ancak Allahu Teala'da e, vardır. E, e, şimdi e, dağları yaratacak bir güç Allah'tan başka hiç kimsede e, olamaz. E, peki bunu sadece Allah'ta düşünürken, e, yani ancak yüce bir yaratıcıda böyle bir şey varken kalkıp da bunu ondan e, ayrı düşünüp aha bu varlıkta da böyle bir güç vardır demek. Aha bu varlıkta da işte e, bunu yapabilecek kadar bir güç vardır demek, e, işte e, onu oraya bağlamak akim bir kıyasın neticesidir. Kısır bir kıyas bu. Kısır bir kıyas. Çünkü e, o güç sadece ve sadece bütün her şeyi birbiriyle düzenli halde, birbiriyle alakalı halde yaratan zata mahsustur. E, yani e, işte bir ağaca kalkıp da o elmayı yapmak kudreti vermek, yani böyle tasavvur etmek veya bir böceğe, yani ipek böceğine işte bu e, ipeği yapacak kudreti vermek e, veya bir e, bitkiye, bir ota, ot bildiğimiz karpuz yani ot, bir ota kalkıp da ha bu karpuzu yapıyor diye ona öyle bir güç vermek, yani işte bu veya bir e, koyuna işte bu sütü bu koyun yapacak güçtedir e, veya bu inek bu sütü yapacak güçtedir e, demek veya işte bu e, oksijen, bu hidrojen, bu suyu yapacak güçtedir demek. E, yani Allah'a ait olan bir kudreti kalkıp o varlığa vermek e, demektir. Bu e, ne, bu kıyası akim, bu neticesiz kıyas dalalet ve hayret vadilerine çok yolları e, açmıştır. E, yani çoklarını bu dalalete, bu şaşkınlığa e, düşürmüştür e, diyor. Tabii ki burada lazımı eamla melzumu ahas, e, bunu yine mantık tabirleriyle biraz daha açmak e, gerekir. E, yani e, düşünün ki e, işte e, insan e, insan için lazım olan e, sıfatlar, insan için düşünülen sıfatlar nedir? Görmektir, işitmektir, konuşmaktır, e, düşünmektir, e, ağlamaktır, gülmektir vesaire. Bütün bunlar insan için lazım sıfatlar. Bir de melzumu ehas olan sıfatlar, yani insana, sadece insana has olan sıfatlar. İşte konuşmak gibi. Konuşma, yani bu hayvanlarda yok bu. E, hayvanlarda, evet hayvanlarda da yeme içme var. Belki hayvanlarda da insanda ortak olan, insanlarla ortak olan bazı özellikler var. Ama sadece insana has olan özellikler var ki işte kalkıp da e, bunu insana has olan özelliği hayvanlarda da düşünmek, e, bu diyor bu çok mantıksızlıktır. İşte Allahu Teala'ya has olan işte o yaratma özelliğini kalkıp da o kudreti e, kalkıp da diğer varlıklara da vermek böyle saçmalıktır diyor. E, ve bundan dolayı bir sürü insanı saptırıyorlar ki okumaya inşallah devam edeceğiz. E, buluşmak dileğiyle hepinize Allah'a emanet ediyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.